Arkadaşlar merhaba. Ee, ben kanalda birkaç E B A videosunu yayınlamamıştım. bir, iki, üç ve dördü baktım onlara. Ee, şimdi sınava yakın çözmek isterseniz eğer diye e, E B A'nın yayınlamış olduğu e, daha önceki akademik desteklerin bir, iki, üç ve dördü bir videoda T Y T kısmını bir videoda yayınlayacağım. Sonrasında da A Y T kısımlarını yayınlayacağım. Ee, baktıysanız eğer daha öncesinde tekrar geçmiş olursunuz eğer tabii dilerseniz. Bakmadıysanız da deneme çözmek adına bence faydası e, olur diye düşünüyorum. E, diğer yayınlara geçmeden öncelikle E B A üzerinden gitmek istedim işin aslı. Şimdi e, ilk sorusuyla hemen başlıyorum. Bu E B A'nın Ekim ayında yayınlamış olduğu denemesi, e, Ekim iki bin yirmide yayınlamış olduğu denemesi, ilk denemesi. Sonra diğerleriyle devam edeceğiz. Bir arkeolojik kazı sırasında topraktan aşağıdan yukarıya doğru sırasıyla taş balta, seramik kap, dilerseniz böyle yapabilirsiniz. Ben çok seviyorum bu kalıpta soruları ama sormayalı çok oluyor. Yani Ö S Y M bu kalıbı e, bayağıdır kullanmıyor. E, bakır kolye, tunç bilezik ve demir bıçak. Bunlara rastlanmış diyor. Bilgiye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi tarih öncesi dönemler sırasıyla mı yaşanmış? Evet, taştan başlamışım arkadaşlar. Taş, toprak, bakır, tunç, demir diye gitmiş. Sırasıyla yaşamış yani. Bu doğru bir bilgi. Uygarlık gelişimine uygun mu? Evet, sırasıyla yaşadığı için uygarlık gelişimine uygun diye biliyorum. Kültürel etkileşim olmamıştır diyor. Eğer kültürel etkileşim olsaydı, atıyorum mesela bakır dönemini atlardı. Taş, seramik, tunça geçerdi. Bir dönem atladığı zaman, bu tarihi devirlerde bir dönem atladığı zaman e, şey diyebiliyoruz, işte kültürel etkileşim olmamıştır yorumunu yapabiliyoruz. E, dışa açık bir toplum yapısı görülür. Eğer toplum dışa açık olsaydı kültürel etkileşim olurdu. Haliyle bu dönemlere atlardı. Mesela taştan direkt demire de geçebilirdi. E, seramiğe atlayıp bakıra da geçebilirdi. Eğer ki bir etkileşim yaşanmış olsaydı. Maden devri sırasıyla yaşanmıştır. Bakır, tunç, demir diye gider. Bu da doğru bir bilgi. Geriye D şıkkı kalıyor. Çok sevdiğim bir soru kalıbıdır. Ama dediğim gibi Ö S Y M uzun zamandır kullanmıyor bu soru, soru kalıbını. Kullanmayacak diye bir şart yok. Tam olarak Ö S Y M tarzıdır o. Yani kalıp Ö S Y M'nin tarzıdır.
Diyor ki sadece yukarıda söz edilen durum aşağıdaki yargılardan hangisine kanıt olarak gösterilebilir? Türk hükümdarlar Çinli prenseslerle evlenmeye başladılar. Çinli prenseslerle birlikte gelen Çinli elçi ve görevliler Hunlar ve onlara bağlı kavimler arasında bölücü ve yıkıcı propagandalar yaptı. Çinlilerle evliliğin aslında sebe- yasaklanmasının sebeplerinden bir tanesi buydu. Çünkü Çinli prensesler gelirken yanlarında birilerini getiriyorlar mutlaka. Bunlar da genel olarak ülke içerisinde ajan gibi çalışıyorlar ve yıkıcı faaliyetlerde bulunuyorlar. İşte ülkede mesela hanedan üyelerini birbirlerine karşı kışkırtıyorlar falan. Şimdi bize özellikle soruda sadece diye belirtmiş ve altını çizmiş. Yani ekstra bir yorum yapmamızı istemiyor. Yukarıda söz edilen durum aşağıdaki yargılardan hangisine kanıt gösterilir? Ülkenin hanedan üyelerinin ortak malı olması Türk devletlerinin yıkılışında etkili olmamıştır diyor. Yani aslında olacak ama hanedan üyeleriyle ilgili de bir bilgi vermiyor. Yıkılışta etkili olan sebeplerden bir tanesidir. Ülke hanedan üyelerinin ortak malı olduğu için sürekli bir taht kavgaları çıkar. Dış etkenler Türk devletlerinin parçalanmasında etkili olmuştur. Buradaki dış etkenler Çin prensesleri olarak alınabilir. E, parçalanmasında etkili olmuş mu? Evet, bölücü yıkıcı faaliyetler diyor. Yani bu olabilir. İnanç biçimleri ve din adamlarının devlet işlerine müdahalesi Türk devletlerinin yıkılmasında etkili olmuş. Kesinlikle böyle bir yargıya ulaşamam. Ne din adamlarından ne inanç biçimlerinden bahsetmiyor. Yaşanılan coğrafi bölgelerdeki olumsuz iklim koşulları Türk devletlerinin yıkılmasında etkili olmuştur. Ne coğrafi bölgeden ne iklimden paragrafta bahsetmemiş. Askeri alanda alınan başarısız sonuçlar Türk devletlerinin yıkılmasında etkili olmuş. Askeri alanda başarılı mı olmuşum, başarısız mı olmuşum bahsetmemiş. O yüzden cevabım e, B şıkkı olacak. Üçüncü soruda diyor ki bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuştur. Bu durumun gelişmelerinden hangilerine zemin hazırladığı söylenebilir. bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti yıkılış sürecine geçince e, oradaki otorite haliyle ortadan kalkıyor. Bu da yıkılış sürecine geçmelerine, Anadolu Türk siyasi birliği'nin siyasi birliğinin bozulmasına sebep oluyor. Hangisi zemin hazırladığı diyor. Anadolu'da otorite boşluğunun doğması olur. Güçlü bir devlet vardı ama artık yok. Bir sürü devlet var. Türk beylikleri arasında mücadele başlaması olur. İkinci beylikler arasındaki mücadele söz konusu Anadolu hakimiyetini kazanmak için. Anadolu Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girmiştir. Evet, Kösedağ'dan sonra cevabımız E şıkkı olacak. Dördüncü soruda bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'nın maddelerine bakılarak Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Maddelere bakalım. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olacak. Demek ki Balkanlardaki devletler bağımsızlığını almışlar. Ermenilerin yaşadıkları yerlerde ıslahatlar yapılacak. Demek ki Ermeni meselesi dediğimiz bir mesele var ortada artık.
Ki Berlin Antlaşması ile Ermeni sorunu ortaya çıkacak. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecek. Demek ki ekonomik olarak da bir yük almışım kendi üzerime. Hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi sınırlarımda daralmalar olmuş mu arkadaşlar? Evet. Balkanları kaybetmişim, daralma yaşamışım. Azınlık sorunları artıyor mu? Ermeni meselesi ortaya çıktığına göre evet. Ekonomik açıdan zararıma uğramışım. Savaş tazminatı ödediğime göre evet. Ülke içerisinde mezhep birliği sağlanmış mı? Buna dair hiçbir bilgi yok. Rusya karşısında askeri üstünlüğümü kaybetmiş miyim? Yani yenilmişim ki savaş tazminatı ödüyorum ya da bir savaş tazminatı ödemem bile askeri üstünlüğümü kaybettiğimi gösterir. O yüzden cevabım D şıkkı olacak. Evet, T Y T e, yani E B A Akademik Destek birinci e, sınavının son T Y T sorusundayım. Mustafa Kemal'e ordu ve para yok dediklerinde kurulur ve bulunur yanıtını vermiştir. Bu olay Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişisel özelliklerinden öncelikli olarak hangisini yansıtmaktadır diyor. Kesinlikle ümitsizliğe yer vermemesi var bence. Alçak gönüllülüğüyle ilgili bir bilgi yok. Çok yönlülüğünü görmem için işte şey desin, Mustafa Kemal askerdi, aynı zamanda iyi dans ederdi, aynı zamanda edebiyatla ilgilenirdi gibi birden fazla özelliği olduğundan bahsetmesi lazım. Vatan ve millet sevgisine dair şu anda bir şey çıkaramıyorum. Daha çok vatan ve millet için yaptığı çalışmaları görmem lazım. Hani şu daha baskın bence. Mantıklılığı ile ilgili bir bilgi yok. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi e, geçiyorum E B A'nın ikinci denemesine. İkinci T Y T denemesine. Şunu kalemi açmaya çalışıyorum. Evet, birinci soruda diyor ki Romalılar Mısır uygarlığının bulduğu e, takvimi düzenleyerek miladi takvimi Fenikeliler, e, Fenikelilerden aldıkları bugünkü Latin alfabesine dönüştürmüşlerdir alfabeyi diyor. Hı. Demek ki Romalıların diğer medeniyetlerin yaptığı, bulduğu çalışmalara katkısı olmuş. Ulaşılamaz diye soruyor bana. Romalılar alfabeyi geliştirmişler mi? Evet, Fenikelilerden almışlar ve bugünkü Latin alfabesine dönüştürmüşler diyor. Demek ki geliştirmişler. Buluşların farklı toplumların katkılarıyla geliştiğini görüyorum. Evet, Romalılar işte Mısır'dan almış. Demek ki önce Mısırlar bulmuş. Birden fazla toplum olduğu için farklı toplum var. Asya'daki buluşların Anadolu uygarlıkları tarafından batıya aktarıldığına bilmem. <laughs> Buna dair herhangi bir bilgi yok. Aktarımı görmem için işte ne bileyim ticaret yaparken e, etkileşim olduğunu söylesin ya da göçler sırasında gitmiş olduğunu söylesin. Paragrafta mutlaka söylemesi lazım bunu. E, Asyalılardan Anadolu uygarlıklarına geçtiğine dair. E, buluşların günümüze kadar geldiğine. E, şimdi bu soruda da e, biz hala miladi takvimi kullanıyoruz. Hala Latin alfabesini kullanıyoruz. Demek ki günümüze kadar gelmiş. Doğu Batı uygarlıklar arasında etkileşim olduğunu, buna da ulaştım. Cevap C şıkkı oldu.
İkiye baktığım zaman Türk tarihinde bu bilgiler göz önüne alındığında çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir diyor. Uygurlar Maniizm dinini benimsemişler, tapınaklar kurmuşlar ve göçebelikten yerleşik yaşama geçmişler. Karluklar Talas Savaşı'nda Abbasilerle ittifak kurarak Çinlilerin yenilmesinde rol almış, daha sonra İslam dinini benimseyerek Türk İslam sentezinin oluşmasına öncülük etmişler. Ee, inanç değişikliği Uygurların yaşam şeklini etkilemiştir. Bakayım, Maniizm dinini benimseyince ne yapıyorlar arkadaşlar? Göçebelikten yerleşik yaşama geçiyorlar. Demek ki o zaman yaşam şeklini etkilemiş. Önceki yaşam şekli göçebelikken artık yerleşik hayata geçmişler. Bunu alabilirim. Din değişikliği Türklerin milli benliklerini kaybetmelerinde etkili olmuştur diyor. Hmm. Manizm tapınaklar kurmuşlar. Karluklar Talas Savaşı'nda Abbasilerle ittifak kurarak Çinlerin yenilmesinde rol almış. Türk İslam sentezinin oluş-, oluşmasına etki etmişler diyor. Ee, şimdi arkadaşlar ben Türklerin milli benliklerini kaybettiklerine dair burada bir bilgi göremiyorum. Şimdi normalde Uygurlar için bunu söylüyoruz. Ama burada bir bilgi olmadığı için bence bunu almamız çok mantıklı değil. Buraya göre gittiğimiz için. O yüzden ikiye alamıyoruz. Kültürel etkileşim bazı konularda değişikliği de beraberinde getirmiş mi? Evet, kültürel bir etkileşim olmuş. Sonrasında işte inanç değişikliği ve yaşam şeklindeki değişiklik olmuş. O zaman bunu da alırsam cevabım bir ve üç olur. Üçüncü soruya baktığım zaman e, Karahanlar'da hükümdarlık halife tarafından onaylanmış, halife adına para bastırılıp hutbe okutulmuş. Bununla birlikte Karahanlar'da İslam öncesi yönetim ve askerlik gelenekleri de devam etmiş diyor. Karahanlarla ilgili hangisine ulaşabilir? Din ve devlet işleri birbirinden ayrılmış mı? Şimdi halife tarafından onaylanıyorsa hükümdarlık an, e, ayrılmış olmuyor. Aksine yani bir oluyor. O yüzden buna ulaşamıyorum. E, İslam dinini kendi kültürleriyle kaynaştıran bir siyasi yapı oluşturmuşlar mı? Olabilir. Hem İslamiyet öncesi yönetim ve askerliği almışlar hem de İslamiyet'in getirdiklerini almışlar. O yüzden bunu kabul edebilirim gibi. Bütünüyle Arap kültürünün etkisi altında kesinlikle kalmamışlar. Türklük özelliklerini devam ettirmişler. İslam dininin kurallarını değiştirdiklerine dair herhangi bir bilgiye ulaşamam. Töre hükümlerinden tamamen vazgeçtiklerine ulaşamam. Cevabım B şıkkı olur. Evet. Dördüncü soruda Osmanlı Devleti'nde e, Kapıkulu Ordusu'nun özellikleri dikkate alındığında hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Devşirme sistemiyle askere alınıyorlar. E, savaştaki ganimetten pay alıyorlar. Üç ayda bir düzenli maaş alıyorlar. Belli bir eğitim alarak göreve başlıyorlar. Tamam. Savaşlara teşvik nasıl edilecekler? Ganimetten pay aldıklarını söylemiş. Tamam, o, o zaman olur. Merkezi otoritenin denetiminde olduğunu üç ayda bir maaş almalarından anlayabilirim. Merkezi otoritenin denetimi altında demek ki bunlar. E, profesyonel asker olduklarına işte e, belli bir eğitim almalarından çıkarabilirim. Eyaletleri koruduklarına diyor. E, şimdi kapı kulu ordusu kapımın kulu anlamında, yani böyle aklınızda tutabilirsiniz. Anlamında demek yanlış olur da. Kapımın kulu. O zaman buradaki kapı neresi? Saray. Yani merkez. Bunlar merkez ordusu. Eyaleti korumuyorlar. Merkezi koruyorlar. O yüzden cevap Denizli olacak. Farklı etnik gruplardan oluşuyorlar. Onu da devşirme olarak almışlar. Yani hepsi Türk değil. Zaten Türklerden olmaz Kapıkulu. Farklı köken olmaları lazım. O yüzden cevabımız Denizli olur. Beşinci soruya geldim. Amasya Genelgesi Kurtuluş Savaşı'nın amacını, gerekçesini ve yöntemini belirlemiştir. Amasya Genelgesi'nde yer alan maddelerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nın yöntemini belirlemektedir diyor. İstanbul hükümeti sorumluluklarını yerine getirememektedir. Bu bir gerekçe arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu da Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi. Askeri ve sivil teşkilatlar dağıtılmayacaktır. Bu yöntem değil, sadece yapmayacağımız şeyden bahsediyoruz. Alınan kararlar milli bir sır olarak e, saklanacaktır. Çünkü yani itilaflar e, bunu öğrenmesin ki hani müdahale etmesinler. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı. Şimdi burada yöntemden bahsediyor. Kurtuluş Savaşı'nın yöntemi ne? Milletin azmi, yani çabası ve kararı. Böylece Kurtuluş Savaşı'nı zaten millete mal etmek istiyoruz da. Bu yöntem ifadesini bize gösteriyor. Evet. Ee, şimdi de e, E B A'nın üçüncü denemesini çözeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi e, T Y T üçteyiz arkadaşlar. Söyledim zaten çözeceğiz diye. E, üçün cevaplarına baktığımız zaman e, T B M M hükümeti ile e, üçün dediğim üçüncü denemenin bu arada birin cevapları. T B M M hükümeti ile Sovyet Rusya arasında yapılan Moskova Antlaşması'nda milletlerin kendi geleceğine serbestçe karar verebilmesi ilkesi yer almıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? T B M M hükümetinin misak-ı milliden ödün verdiğine. Şimdi buna göre ulaşamam. Milletlerin kendi geleceğine serbestçe karar verebilmesi diyor. Yani bu misak-ı milliden ödün vermek değil. Misak-ı milli de zaten bunu söylüyordu. İki hükümetin siyasal alanda birlikte hareket edeceğini, milletlerin kendi geleceğini ifadesinden anlayabilirim e, bunu. E, Sovyet Rusya T B M M hükümetinin birbirlerinin bağımsızlığına saygı duyduğuna. E, daha sonrasında bakıyorum arkadaşlar. Sovyet Rusya'nın İtilaf Devletleri ile görüş ayrılığı içinde olduğuna, İtilaf Devletleri meclis hükümetinden çekindiğine. Şimdi e, bunların hepsine ulaştım ama İtilaf Devletleri meclis hükümetinden çekindiğine dair herhangi bir ifadeye ulaşamadım ben. O yüzden cevabımız E olacak.
E, cevap anahtarı E B A üçü C olarak vermiş ya da ben yanlış bakmışım bilmiyorum ama e, ya birbirlerinin e, bağımsızlıklarına saygı duydukları için zaten geleceklerine kendileri karar verecekler diye bir yorum yapmışlar burada. E, hani cevap anahtarı benim elimdeki dediğim gibi C olarak vermiş. E, ama e, bana E daha mantıklı geldi. İnşallah yanlış bakmamışımdır. Evet, ikiye bakıyorum. Yukarıda bazı özellikleri verilen Sümerlerle ilgili olarak e, aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Mezopotamya'da ilk şehir devletlerini kurmuşlar. Zikkurat adı verilen tapınakları inşa etmişler. Sulama amaçlı kanallar yapmışlar. Gılgamış, Tufan, yaratılış destanlarını meydana getirmişler. Bakalım ölümden sonraki yaşama inanmışlar. Mezopotamya'da siyasi birliği sağlayamamışlar diyor. Sağ, siyasi birlik derken bütün hepsinden bahsediyor acaba? Tarımı geliştirmeye yönelik çalışmalarda bulunmuşlar mı? Bakalım arkadaşlar. Sulama amaçlı kanallar yapmışlar diyor. Evet. Dini inançlarını yansıtan mimari eserler yapmışlar. Zikkurat dini inançlarını yansıtıyor. Doğrudur. Sözlü edebiyatta gelişme göstermişler. Destan meydana getirmişler diyor. Bunlar yazılı değil o dönemde. Yani sonrasında yazılı destan olarak geçecek, gelecek karşımıza. Ölümden sonraki yaşama inandıklarına dair henüz bir şey göremedim. Yani zikkurat sadece işte en alt katı ambar, orta katı ibadethane, en üst katı rasathane. E, ama ölümden sonraki yaşı- yaşamın bir kanıtı değil. Bunun için oda mezar falan görmemiz gerekiyordu hatırlarsanız eğer. O yüzden cevabımız A şıkkı olmalı diye düşünüyorum ben. Üçüncü soruya geldiğim zaman Abbasiler Emevilerin İslamiyet'le bağdaşmayan yanlış uygulamalarını terk etmişler. Yargısını Abbasiler döneminde görülen durumlardan hangilerini doğru, doğruladığı söylenebilir diyor. Arap olmayan Müslümanlardan cizye vergisi alınması uygulamasına son verilmesi. Şimdi bu uygulamaya son vermişlerse Emeviler döneminde İslamiyet'le bağdaşmayan diyor ya, Emeviler e, Müslüman olmasına bakmadan Arap olmadığı için kendi hakimiyeti altında yaşayanlardan e, cizye yani e, askerlik vergisi alıyorlar. Ama bu askerlik vergisi sadece gayrimüslimden alınması gereken bir şey İslam hukukunda. O yüzden bu e, Emevilerdeki bu uygulamayı terk ettiklerini gösteriyor son vermiş oldukları için. Mevali anlayışının yerine ümmet toplumunun ön plana çıkarılması olur. Mevali anlayışı da Emevilerin Arap olanları üstün tutması, yani Arap üstünlüğü aslında Arap ırkçılığı yapmaları. Bunu terk etmişler, ümmet toplumunu yani aslında Müslüman e, esaslı toplumu e, şey yapmışlar, temel almışlar. Devlet görevlisi olmak için Arap şartının e, sonlandırılması, yine Arap olma şartları var e, Emevilerde. Bunu sonlandırıyorlarsa bunu da terk etmişler. Cevabımız E şıkkı olmalıydı o zaman.
E, dördüncü soruya geldiğim zaman beylikten devlete geçiş döneminde yaşanan bazı olaylar şunlardır. Rumeli'den alınan yerlere önemli miktarda Türk nüfusu yerleştirilmiştir. Orhan Bey döneminde Karisoğulları Beyliği alınmış. E, Kosova ve Niğbolu savaşları Haçlılar yenilgiye uğratılmış. Halife tarafından Yıldırım Bayezid'e Sultan İklimi Rum unvanı verilmiş. Hangisi yapılamaz diyor dördüncü soruda. İskan siyasetiyle fetihleri kalıcı hale getirmeye çalışmışlar. Şimdi şu, onu ilk de, e, ilk öncülde görüyorum. Rumeli'de alınan yerlere önemli miktarda Türk yerleştirmişlerse bu iskan siyasetidir. E, bununla birlikte fetihleri kalıcı hale getirme, bölgeyi Türkleştirme amaçlanır. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik adımları ikinciden görüyorum. Karisoğulları Türk Beyliği'dir. E, buranın alınması Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik adımlar olarak geçer. Genişleme siyasetinde gaza cihat anlayışının dışına çıkılmamıştır. Bakayım. Çıkılmış. Karisoğulları, şimdi gaza cihat anlayışı e, Müslüman olmayan üzerine yapılan sefer. Ama Karisoğulları Müslümandır. Onların alınmasıyla birlikte de genişleme siyaseti uygulanmış. Yani çıkılmıştır. İslam dünyasında prestiji artmış. Halife tarafından e, Yıldırım Bayezid'e unvan verilmişse prestiji artar. Bazı Hristiyan devletler için tehdit unsuru olarak görülmüş. Evet, Kosova Niğbolu Savaşları ile Haçlıları yenilgiye uğratmış diyor. Tehdit unsuru olarak görünür. Cevabımız C olacak. beşe bakıyorum. Buna göre Büyük Selçuklu Devleti'nin hukuk yapısı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Büyük Selçuklu Devleti'nde hukukun kaynağı şer'i ve örfi hukuk olmak üzere, örfi olmak üzere iki temele dayanmıştır. Şer'i hukuk temelini İslam hukukundan alırken örfi hukuk ise devlet kurumlarının çalışmasını düzenleyen ve kaynağını eski Türk geleneğinden alan hukuk kurallarından almıştır. Sultanlar bu hukuk kurallarını uygulamakla birlikte yüksek mahkeme özelliğine sahip olan Divan-ı Mezalim'e de başkanlık yapmışlar. Hangisine ulaşılamaz mı diyor. Hukuk birliği bulunmamakta. Evet, birden fazla hukuk kuralı var. Şer'i hukuk var, örfi hukuk var. Eski Türk geleneklerinden falan da yararlanıyorlar ya. Yani örfiye giriyor zaten o da. Bir hukuk birliği yok o zaman. E, hukuk laik esaslara dayalı değildir diyor. Laik esaslar dediği din ve hukuk kurallarının ayrılması olarak alınmış burada. Değil mi? Evet, çünkü şer'i hukuk kuralları uygulanıyor. Töre kuralları varlığını sürdürüyor. Örfi hukuk kuralları, Türk geleneği dediğimiz şey töre kuralları oluyor. Bu da varlığını sürdürüyor. Selçuklu sultanları hukuk alanında en üst karar yetkisine sahip olmuşlar. Teokratik esaslar hukuk alanında belirleyici olmamıştır diyor. Şimdi en üst karar yetkisine sultan sahip. Neden? Çünkü Divan-ı Mezalime başkanlık yapıyor. Divan-ı Mezalime yüksek mahkeme. O yüzden buna dolaşabiliyorum. Ama teokratik esaslar hukuk alanında belirleyici olmamıştır değil, olmuştur. Çünkü şer'i hukuk kuralları var. O yüzden Edirne olur cevabımız. Ben bir bitirmeden tekrar birinci soruya bir bakmak istiyorum.
Ee, yine emin olamadım çünkü. Hani Edirne'dir diyelim geçtim ama cevap anahtarı Ceyhan vermiş. T B M M hükümeti ile Sovyet Rusya arasında yapılan Moskova Antlaşması'nda milletlerin kendi geleceğine serbestçe karar verebilmesi ilkesi yer almış. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Misak-ı Milli'den ödün verdiğine buna ulaşamıyorum. İki hükümetin siyasal hareket edeceğine tamam. Hükümetin birbirlerinin bağımsızlığına saygı duyduğuna. Hem ulaşılabilir diyor. Ben gitmişim ulaşılamaza bakmışım. Tamam. Tabii ki saygı duyuyorlar ki böyle bir madde yer alıyor. Tamam, ben yanlış çözmüşüm arkadaşlar bunu. Hemen eledim. Ee, birbirlerinin şeylerine, bağımsızlığına saygı duydukları için zaten şey diyorlar. Hani kendi geleceklerine serbestçe karar verebilir diyorlar. O yüzden de C olacak. Benim bir an aklım karışmış. Yanlışa gitmişim ama düzelttik. Dördüncüye geldim. Dördüncüye baktığım zaman dördüncü E B A'ya. E, birinci soruda bir çiz, açayım şunu. Hı. İlk çağ İran uygarlığı olan Perslerin aşağıdaki uygulamalarından hangisi doğrudan merkezi otoriteyi güçlendirmeye yönelik çalışmalar arasında gösterilemez diyor. Ülkenin satraplık adı verilen eyaletlere bölünmesi. Şimdi ülkenin eyaletlere bölünüp satraplık adı alması ne alaka diyeceksiniz. Bunların başına vali atanıyor. Bu valiler de merkeze bağlı olduğu için merkezi otoriteyi artırır. Düzenli posta örgütünün kurulması merkezi otoriteyi artırır. Çünkü e, hükümdar her yerden posta sayesinde haber alabilir. E, kral yolu üzerinden ticaret merkezlerinin kurulması. Bu tamamen ticaretle yani ekonomiyle alakalı bir şey. Bence bunun ilgisi yok. Stratejik kalelerde sürekli birliklerin bulundurulması. Evet, yani ülkenin mesela giriş kapısında atıyorum. Giriş kapısındaki kalede sürekli bir askeri birlik var. Neden? Herhangi bir tehlike gelirse hemen müdahale edilsin diye. E, bu da otoriteyi artırır. Valilerin her yıl kralın görevlendirdiği kişilerce teftiş edilmesi. Valiler e, bu işte satraplıkları yöneten e, şey kişiler. E, kralın görevlendirdiği kişiler tarafından teftiş ediliyor olması merkezi otoriteye bağlılıklarını artıracaktır. Haliyle merkezi otoriteyi artıracaktır. Cevabımız C şıkkı olacak. İkinci soruya geldim. E, Orta Asya'da yaşayan Türkler iklim, nüfus artışı ve bir takım sosyal nedenlerle Orta Asya'dan çeşitli bölgelere göç etmişlerdir. Bu göçlerin sonuçlarından hangilerine neden olduğu savunulabilir diyor. Bakalım. E, Türk kültürü farklı coğrafyalara yayılmış. Çeşitli bölgelere gitmişlerse Türk kültürü farklı coğrafyalara yayılır arkadaşlar. Bunu alırım. Türk tarihini incelemek kesinlikle zorlaşır. Zaten e, Türkler dünyanın birçok bölgesine yayıldıkları için Türk tarihini incelemek gerçekten çok zor. Orta Asya'da Türk nüfusunun artması. Hmm. Şimdi nüfusun artması ya aynı sabit de kalabilir. Orta Asya'da bulunan çeşitli yerlere göç ediyorlar. Dışarıdan bir göç alınmıyor. Dışarıdan bir göç alınmadığı için e, bunu söyleyemiyorum. O yüzden cevabımız bir ve iki oluyor.
Üçe bakıyorum. Ee, Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletlerinden olan Tolunoğulları imar faaliyetlerine önem vererek ülkeyi su kanalları, bent, cami ve medreseler gibi dini ve sosyal tesislerle donatmışlardır. Yukarıda söz edilen gelişmeler aşağıdakilerden hangisinin kanıt olarak gösterilebilir? Halkın ihtiyaçlarına yönelik hizmet verdiklerine kanıt olarak gösterilebilir bence. Çünkü neden? Bakıyorum işte su kanalları tarım için, bent, e, yol, köprü, bent olarak geçiyor ya. Cami, medrese, bunların hepsi halkın ihtiyacı olarak görüyor. Bu olabilir. Şehir devletleri şeklinde örgütlendiklerine dair herhangi bir ifade göremedim. Sosyal devlet anlayışından uzaklaştığı değil, sosyal devlet anlayışını taşıdığını görüyorum. Ee, İslam dünyasının dini liderliğini ele geçirdiklerine dair bir ifade yok. Ee, Abbas halifesinin koruma altına alındığına dair bir ifade yok. O zaman cevabımız A şıkkı olur. Dörde bakıyorum. Berlin Kongresi'nde Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü ilgilendiren önemli kararlar alınmış. Avrupa devletler Ermenilerin yaşadığı Doğu Anadolu'da ve Rumların yaşadığı Girit Adası'nda ıslahatların yapılmasını istemişler. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Ee, Osmanlı Devleti büyük devlet olma özelliğini korumaktadır. Hmm. Bence korumuyor. Çünkü yani Doğu Anadolu Rumların yaşadığı Girit Adası'nda ıslahatların yapılması isteniyor. İç işlerine artık müdahale ediliyor. E, Berlin Kongresi'nin yapıldığı tarihe baktığımda e, artık böyle şey e, Osmanlı Devleti çöküş sürecine girmek üzere falan. E, o yüzden yani çöküş sürecinde hatta o yüzden bence büyük devlet olma özelliğini korumaktadır ifadesi yanlış olur. Osmanlı Devleti'nde milliyetçilik isyanları başarıya ulaşmıştır. E, Rumların yaşadığı Girit Adası'nda ıslahatlar yapılıyor. Toprak bütünlüğü önemli liderler falan filan. Bir bakayım arkadaşlar diğerlerine. Osmanlı Devleti'nin çok uluslu yapısı sona ermiştir. Avrupalı devletlerin e, Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etmektedirler. Avrupa, Avrupa devletleri Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etmektedirler. Avrupa devletler Ermenilerin yaşadığı Doğu Anadolu. Evet, bence bu. E, Avrupa devletleri Osmanlı'dan çekinmekte. Hayır. Buna dair hiçbir bilgi yok. Şimdi bir daha bakacağım. Toprak bütünlüğünü ilgilendiren önemli kararlar alınmış kongrede. Avrupa devletler Ermenilerin yaşadığı dönem. Avrupa devletler Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etmektedirler. Cevabımız Denizli olacak. Şimdi iç işlerine müdahale neden? Ee, Ermenilerin yaşadığı Doğu Anadolu, Rumların yaşadığı Girit Adası'nda ıslahat yapılmasını istiyorlar. E, toprak bütünlüğünü ilgilendiren kararlar alıyorlar. Demek ki müdahale ediyorlar. O yüzden cevabımız D şıkkı olmalı. Beşe bakıyorum. Mustafa Kemal dış politikayı milli politika adını verdiği milli çıkarlara uygun, millet yararını gözeten bir temele dayandırmıştır. Buna göre dış politikanın aşağıdaki esaslardan hangisine dayandır, dayandırılması Mustafa Kemal'in bu görüşüyle bağdaşmaz? Milli politika, milli çıkarlar, millet yararı. Tamam. Ulusal çıkarlara uygun olması bağdaşır. Bağımsızlıktan ödün vermemesi bağdaşır. Misak-ı milli kararlarına uygun olması bağdaşır. Millet yararını gözetir. Dünya barışını ülke menfaatlerinin üstünde görmez. Ee, o zaman bağdaşmıyor millet yararıyla. Öncelikle ülke menfaatini düşünür.
Türk kamuoyunun dikkate alması millet yararını düşündüğünü gösterir. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Evet, zorlandım birazcık uzatınca. E, E B A'nın bir, iki, üç, dördüncü denemelerinin T Y T kısmına baktık. Genel tekrar olması amacıyla size faydası olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki video, videolar bunların A Y T kısımları olacak ama böyle e, dördünü birleştirmem büyük ihtimal. A Y T'ler çünkü daha fazla soruya sahip. E, iki tane iki tane birleştirip e, yayınlayabilirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin.